1880 küsürde bu Diyarbakır'ın bir Evet.
80 küsurda kurulmuş. Bu binada hem de kurulmuş. Kuruluyor. Türkiye'de kurulan ilk üç odadır. Tabii.
Doğumluyum. Akrabalarım orada yaşamaktadır. Yeğenim ağır ceza reisidir Elazığ'da. Şoförler Otomobilciler Esnaf Kefalet Başkanlığı. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hasan Basri Bostancı, Selanik kökenliyim. İzmir'de oturuyorum. Diyarbakır'a ilk defa geldim. İzmir Otobüs ve Servis Araçları Oda Başkanıyım. Buradaki ortamı görmek beni çok mutlu etti. Sayın il olduğunu da burada öğrenmiş oldum. Bundan da mutluluk duydum. Koyduğunuz katkılar için.
İzmir Buca doğumluyum. Pirinç ekimi ürünleri ihracatı ve İzmir'de ticaretini yapıyorum.
Her misafir bizim için değerlidir. Diyarbakır'a gelen her konuk bizim için değerlidir. 30 yılı aşkın süredir çok acılar yaşandı. Bütün Türkiye'yi üzen, insanımızı, gençlerimizi kaybettiğimiz, ekonomik değerlerimizi kaybettiğimiz büyük acılar yaşandı. Ve hep dedi ki kardeş kavgası. Aslında halkların hiç kimsenin bir diğeriyle sorunu yoktu. İnsanların bir diğeriyle sorunu yoktu. Ama maalesef sistemden kaynaklı sorunlarımız vardı. Rejimden kaynaklı sorunlarımız vardı. Türkiye değişiyor, Türkiye gelişiyor, Türkiye Cumhuriyetimiz demokratikleşiyor ve eksikliklerimizi, hatalarımızı telafi ederek kardeşliğimizi pekiştirmeye çalışıyoruz. Başlatılan bu barış süreci, diğer taraftan var olan sorunları çözebileceğimiz yeni bir anayasa süreci, yani bütün sorunları sadece var olan Güneydoğu'daki sorunumuzu değil, Alevilerin, mütedeyyin insanların, Türkiye'de farklı kesimlerin kendini öteki görenlerin, bütün sorunların kendi içinde çözüleceği yeni bir Demokratik, çoğulcu, özgürlükçü bir anayasanın da yapım sürecindeyiz.
Bir kitap var, İzmir'i Doğru Anlamak adında. Değişen İzmir'i Doğru Algılamak diye bir kitap var. O kitapta da ilginç şey bahsediyor. Aslında ticaretin siyasetle çok yakından ilgili olduğunu görüyoruz. Yani burada özellikle İzmir son dönemde ben tabii sonuçta siyasetçiyiz, bunu bahsetmemiz lazım. Daha çok Cumhuriyet Halk Partisi'nin sanki güçlü bir kalesi gibi görülmüş, öyle empoze edilmiş. Biz tabii bunun tam tersini söylüyoruz. Diyoruz ki İzmir'in tek kalesi vardı, o da Kadife Kale'dir. İzmir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir yerel yönetim şeyi var, idaresi var. Aynı şekilde şimdi Diyarbakır'a baktığımız zaman da ticarette gerilediğini görüyoruz. Burada da bir takım karışıklıklar olmuş. Tabii bölgenin insanları daha iyi biliyorsunuz. Aynı şekilde Diyarbakır'da da ticaret gelişirse, Diyarbakır'da da o eski ticaret hedeflere ulaşılırsa, 56'dan değil ilk 15'lerde, onlarda yer alırsa bazı sorunların çözülebileceğini düşünüyorum. Biz
Başkanım, Diyarbakır Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı.
Bir şey söylüyor herhalde başkan.
Biz yalnız barış ve huzur sisteminin ortaya yapılmasını istiyoruz. Bu geldiği zaman en büyük teşvikimiz bu zaten. Çünkü o zaman insanlarımız sayın vekillerimize gidip burada yatırım yapmak için araya girecektir. Yani biz özellikle bu süreçte bu sürecin heba olmaması için hem sivil toplum örgütlerinin olsun, derneklerin olsun, siyasi partilerin olsun, herkesin bu sürece destek vermesi lazım. Çünkü bu süreç geçmişte yapılan eski bir süreç daha vardı. Onun farklı bir sebepten ertelendi. Sivan olayları çıktı, diğer olaylar çıktı. Ama bu sürece biz hepimiz güçlü bir şekilde el atmamız lazım.
Köprüsüyle Malabadi Köprüsü'nü birleştirmişler
Ne güzel olmuş.
ve
Mostar Köprüsü'nden Malabadi Köprüsü'ne gönül bağı.
gönül bağı diye bir sloganla buraya geldiler. O da gerçekten anlamlı ve güzel bir slogan.
Güzel bir.
Baydemir veriyor. Ondan sonra arkadaşım da
Hı hı. Ne zaman? Ya bu akşam mı?
Bu arkadaşımın kızının Demirok'ta düğünü var. Onun gibi orada olur. Sürecek çünkü o.
Teşekkür ederim. İnşallah bu gezinin daha hayırlı yaşamasını.
Tamam. Tamam. Bak. Öyle.